Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir cilt gençleştirici, toparlayıcı ve kırışıklıkları yok edici, ciltteki esnekliği de destekleyici muhteşem bir ev yapımı maske tarifi paylaşıyorum. Maske yapımına geçmeden önce kanallar kısmında Evimin Lezzetleri Yemek kanalıma da bakar, bana orada da destek olup sevdiklerinize paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdi öncelikle şöyle şu kadar bir yemek kaşığı kadar olgunlaşmış, yumuşamış muzdan yararlanacağız. Muz potasyum kaynağıdır. Ayrıca da cilde çok iyi geliyor. Muhteşem bir nem tutucudur. Ciltteki kaybolmuş nemi de çok güzel bir şekilde tekrar dengeler. İçerisine koyacağınız ek malzemelerle de kat kat daha iyi nemlendirecek ve toparlayacak. Şöyle kabuklarında da kalan en önemli kısımlarını da, en faydalı kısımlarından da şöyle bıçak yardımıyla alın. Maskenizin içerisine ekleyin. Şimdi muzumu şöyle çatal yardımı, isterseniz elinizin yardımıyla da püre haline getirin. Bu sadece yüz için geçerli. Boyun ve dekolte için de istiyorsanız muzunuzu arttırabilirsiniz. Yarım muz kullanabilirsiniz. Olgun seçmemin sebebi ise daha rahat ezilmesi, vitamin ve mineral açısından daha da güçlü olması. Yumurtanın bugün sarısından yararlanacağım. Şöyle sarısını ve beyazını birbirinden ayıracağım. Maskemin içerisine sarısını ekleyeceğim. Yumurta sarısının içerisinde muhteşem proteinler vardır. Bu proteinler hem yenildiği zaman, vücuda alındığı zaman hem de cilde maske olarak sürüldüğü zaman yaşlanmayı geciktiren, yaşlanma karşıtı muhteşem bir malzeme. Zaten ilk yaptığınızda da hemen fark edeceksiniz cildinizdeki yumuşaklığı ve toparlanmayı, kırışıklıkların azaldığını göreceksiniz. Bu şekilde karıştırdık. Üçüncü malzememiz ise limon. Limon C vitamini kaynağıdır. Yazın son ayındayız. Cildimizdeki renk eşitsizliği, kararmalar ve lekeleri de yok etmek için, ayrıca da cilde C vitamini verebilmek için maskelerinizde kullanın. Şöyle bir çay kaşığı kadar da limon suyumu ekliyorum. Hem cildime berraklık, hem parlaklık, hem de renk tonumu açmış olacak.
Dördüncü malzemem ise şöyle bir çay kaşığı kadar çiçek balımı ben ekleyeceğim. Çiçek balının içerisinde bin bir çeşit vitamin ve mineral vardır. Cildime maskenin içerisine balımı da iyice ekleyip karıştırıyorum. Son olarak şöyle bir çay kaşığı kadar pirinç unu ekleyeceğim. Pirinç unu da aynı şekilde cilt rengini açar ve ciltteki yaşlanma belirtisi yok eder. Maskeyi nasıl kullanıyorsunuz? Maskeyi şöyle her akşam yüzünüzü temiz yıkadıktan sonra şöyle iyice sürün, göz altlarınız dahil. 25 dakika kadar bekletin. Daha sonra soğuk suyla ova ova yıkayarak temiz yıkayın. Bu maskeyi haftada 3 defa düzenli olarak uyguladığınız zaman cildinizdeki sarkmaların ve kırışıklıkların renk eşitsizliğinde tamamen yok olduğunu göreceksiniz. Maskeler dediğim gibi süreklilik ister. Cildinize iyi gelen bir maskeyi mutlaka her haftada 2-3 defa deneyin ve sonuçlarını bize yazın. Kanalıma abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.